Yo, sen de onu görmek için mi gizlice ilerliyorsun? Harika, kendisi en iyisi, değil mi? Büyüyünce aynı onun gibi olmak istiyorum. Hey, burada olduğumu aileme söyleme. <laughs>
Bu bir yankı çiçeği. Duyduğu en son şeyi tekrar edip duruyor. Bu bir yankı çiçeği. Duyduğu en son şeyi tekrar edip duruyor.
Ne? Daha önce iki işte çalışan biri görmedin mi? Ne iyi ki iki iş demek yasal olarak iki katı mola vermek demek. Grillby'nin yerine gidiyorum. Gelmek ister misin? Şey, çok ısrar ettin. Kendimi işimden koparacağım. Buradan kestirme biliyorum. Hızlı kestirmeydi, değil mi? Herkese selam. Selam Sans.
Merhaba Sans.
Hoş geldin Sans.
Ya Sansi.
Selam Sans. Daha birkaç dakika önce burada kahvaltı etmedin mi?
Bir buçuk saattir kahvaltı etmedim. Brunch'la karıştırdın herhalde. Gel, rahatına bak. Ups, nereye oturduğuna dikkat et. Bazen ucubeler pırt yastığı koyuyorlar. Neyse, sipariş verelim. Ne istiyorsun? Hey, kulağa hoş geliyor. Grillby, iki porsiyon hamburger alalım biz. Ee, kardeşim hakkında ne düşünüyorsun? Tabii ki havalı. O giysileri her gün giysen sen de havalı olurdun. Onları sadece zorunda kaldığı zaman çıkartıyor. Eh neyse, en azından yıkıyor. Ve yıkıyordan kastım duştayken giymesi. İşte yemek geldi. Ketçap ister misin? Kemiklere yarasın. Ketçap şişesine hafifçe vurdun. Kapağı düştü ve bütün ketçap şişesi yemeğe boşaldı. Ups. Eh boş ver gitsin. Benimkini alabilirsin. Zaten aç değilim. Her neyse, havalı ya da değil. Papyrus'un çok çabaladığını kabul et. Kral muhafızlarına katılmak için nasıl uğraşıyor baksana. Bir gün kral muhafızlarının liderinin evine gitti. Onlardan biri olmak için yalvardı. Kapı yüzüne kapandı tabii. Gece yarısıydı sonuçta. Ama ertesi gün lider uyanınca hala orada beklediğini gördü. Kendini adadığını görünce ona savaşçı eğitimi verdi. Eğitim ee, hala uygulama aşamasında.
Aa evet, bu arada sana bir şey sormak istiyorum. Konuşan bir çiçek duydun mu? Demek her şeyini biliyorsun. Yankı çiçeği. Bataklığın her yerindeler. Onlara bir şey söyle, tekrar tekrar söylerler. Ne mi olmuş? Şey, Papyrus geçen gün ilginç bir şey gördüğünü söyledi. Bazen etrafta kimse olmadığında bir çiçek çıkıp ona bir şeyler fısıldıyormuş. Pohpohlamalar, öğütler, cesaretlendirmeler, kehanetler. Garip değil mi? Birileri ona oyun oynamak için yankı çiçeklerini kullanıyor olmalı. Gözün açık olsun, tamam mı? Sağ ol. Hey be, çok uzun bir mola oldu. Beni bu kadar uzun süre işten alıkoyduğuna inanamıyorum. Bu arada tamamen çulsuzum. Hesabı çekebilir misin? Sadece on bin altın. Şakaydı. Grillby, hesabıma yaz. Bu arada bir şey söyleyecektim ama unuttum.
Alo, kiminle görüşüyorum? Bir dakika. Yanlış numara mı? Yanlış numaraymış, yanlış numara şarkısı. Çok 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 pardon, yanlış aramışız. Yanlış numaraymış, yanlış numara şarkısı. Çok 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 pardon, yanlış aramışız.
Haydi canavarlar ve insanlar oynayalım. Beni tekrar insan seçmeyeceksin değil mi? Haydi canavarlar ve insanlar oynayalım.
Ah, tekrar genç olmak vardı. Dünyanın sınırı yok gibi gelirdi. Oh, ne kadar güzel bir kapı çalışı. Belki cevap vermezsem tekrar duyarım. Oh, sabrım beni ödüllendirdi. Oh. Oh.
Bir ara yine takılalım. Bir şey gördüğüme yemin ederim. Akan suyun arkasında.
Me- merhaba Andy, günlük raporumu vermeye geldim. Aa, sana da önce bahsettiğim insan hakkında. He, onunla savaştın mı? E, evet, tabii ki savaştım. Kahramanca savaştım hem de. Ne, yakaladım mı? Şey şey... Hayır. Çok denedim Andy ama en sonunda başarısız oldum. Ne, ne? İnsanın ruhunu kendin alacaksın demek. Ama Andy, onları yok etmene gerek yok bak. Bak. Anlıyorum. Sana elimden geldiğince yardım edeceğim.
Yo, sana nasıl dik dik baktığını gördün mü? Bu harikaydı. Çok kıskandım. Onun dikkatini çekmek için ne yaptın? <laughs> Hadi gidip onun kötü adamları haklamasını izleyelim. İçini bir ürperti duygusu sardı ama azimli kaldın. Dört köprü tohumu suda yan yana sıralandığında çiçek açarlar.
Aaron geriniyor. Gerindin. Aaron iki katı gerindi. İkinizin de hata arttı. Gerinme yarışı. Tamam, çok gerin. Aaron bir sonraki gerinmeye hazırlanıyor. Daha çok gerindin. Aaron üç katı gerindi. İkinizin de atağı arttı. Güzel ama kaybetmeyeceğim. Aaron bir sonraki gerinmeye hazır. Gerindin. Aaron daha sert gerindi. Kendisini gerinerek odadan attı. Kazandın. Eğer bir hata olursa çan çiçeği ilk durdukları yere çağıracaktır.
Alo, ben Papyrus. Bu numarayı nasıl mı aldım? Çok kolaydı. Numaranı bulana kadar telefondaki her tuşa bastım. <laughs> ee, üzerinde ne var? Ben bir arkadaşım için soruyorum. Seni şeyi giyerken görmüş, iğrenç bandaj. Doğru mu? Şey mi giyiyorsun, İğrenç bandaj?
Ne diyeceksin?
Yani şey giyiyorsun, iğrenç bandaj. Tamamdır, göz kırpma. İyi günler.
Uzun zaman önce canavarlar dileklerini gökyüzündeki yıldızlara fısıldarlardı. Eğer tüm kalbinle dilediysen dileğin gerçek olurmuş. Şimdi elimizde kalan tek şey tavandaki parıltılı taşlar. Dilek odası. Binlerce kişinin birlikte dilek tutması bir hata olamaz. Kral bunu kanıtlayacak. Hadi ablacığım, bir dilek tut. Ablam ve ben umarım bir gün gerçek yıldızları görürüz. Teleskoptan bakacak mısın? Duvarı kontrol et.
Ah, görünüşe göre yıldız haritam geçen haftakiyle aynı. Teleskoptan bakacak mısın? Duvarları antik yazılar kaplıyor. Kelimeleri seçebiliyorsun. İnsanlar ve canavarların savaşı. İnsanlar neden saldırdı? Aslında korkacak bir şeyleri yok gibiydi. İnsanlar inanılmaz derecede güçlü. Neredeyse tüm canavarların ruhu sadece bir insanın ruhunun gücüne eşit. Ama insanların bir zaafı var. İronik olarak bu zaaf ruhlarının gücü. Gücü vücutlarının dışında da sürmeye devam eder. Hatta ölümden sonra bile. Eğer bir canavar bir insanı yenerse ruhunu alabilir. İnsan ruhuna sahip bir canavar akıl almaz bir güce sahip korkunç bir yaratık. Garip yaratığın resmi. Bu çizim hakkında çok rahatsız edici bir şey var.